Atamızın çocuklara hediyesi olan bu 23 Nisan gününde geçmişin izlerini bugüne taşıyor, tarihimizin en aydınlık rehberiyle hayali ama yürekten bir sohbete başlıyoruz. Karşımızda Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk var. Paşam, bizleri kırmayıp bu röportajı kabul ettiğiniz için sonsuz teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim melek evladım. Öncelikle İzmir Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği, Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak 23 Nisan'ı kutladığımız bu güzel günde Sayın Okul Müdürümü, değerli öğretmenleri, sevgili öğrenci arkadaşlarımı ve bu programa katılan saygıdeğer velileri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Geçmişi anlamaya çalışan bir gençlik görmek, geleceğe olan inancımı diri tutar. Konuşacak çok şeyimiz var evladım. Buyurun, sorulara başlayabiliriz.
Atam, neden 23 Nisan'ı çocuklara armağan etme gereği duydunuz? Kısaca açıklar mısınız bize?
Çünkü bir milletin gerçek sahibi ne meclis üyeleridir ne de liderleridir. Gerçek sahibi geleceği taşıyacak olan çocuklardır. 23 Nisan sadece bir meclisin açıldığı tarih değildir. Aynı zamanda bir milletin kendi kaderini eline aldığı gündür. O günü çocuklara armağan ettim çünkü. Yarınları onlara emanet ettim. Onlar gülsün ki vatan gülsün, onlar öğrensin ki millet yükselsin, onlar sevsin ki barış olsun. Bir çocuk gülüyorsa bir devrim meyve veriyor demektir.
Cevabınızla bizi fazlasıyla etkilediniz. Peki paşam, sizi tarihin akışını değiştiren bir lider yapan yolculuk nasıl başladı? Neden asker olmayı tercih ettiniz mesela? Bunları merak ediyoruz.
O dönemde bir çocuğun çok fazla seçeneği yoktu evladım. Ama ben gökyüzüne bakarken bile vatanı düşünürdüm. Askerlik bana göre sadece üniforma giymek değildi. Vatanı savunmak, milletin haysiyetini korumak, gerektiğinde canını vermekti. O yüzden askeriye bana yol değil, kader gibiydi. Belki de milletimin bana biçtiği ilk görev buydu.
Her üstlendiğiniz görevde olduğu gibi bu görevi de layıkıyla yerine getirdiğiniz için size borçluyuz atam. Peki fikirlerinizin şekillenmesinde kimlerden ilham aldınız? Size mesela hangi isimler yön verdi?
Benim ilhamımın kaynağı yalnızca kişiler değil, halkın ta kendisidir evladım. Ama sorduğun gibi isim verecek olursam, Namık Kemal'in hürriyet aşkı, Tevfik Fikret'in isyanı, Ziya Gökalp'in millet fikri ve elbette tarihimizin büyük kahramanları Fatih Sultan Mehmet'in vizyonu, Yavuz'un cesareti. Ama en çok da Anadolu'nun isimsiz analarından, yiğit delikanlılarından, cephedeki Mehmetçik'ten ilham aldım.
Bizim de ilham kaynağımız sizin gibi eşsiz bir liderken çok şanslıyız. Peki sizi tanımlayan en doğru kelime hangisi olurdu?
Tek bir kelimeyle anlatmak zordur elbette ama seçmem gerekseydi inanç derdim. Çünkü her adımı bir davaya inanarak attım. Ne umutsuzlukta yolumu şaşırdım, ne yalnızlıkta sözümden döndüm. Bana vazgeç dediler, ben inanıyorum dedim. O yüzden benim adım inançtı. Ve bu millet de o inancın en güzel yankısı oldu.
Peki içinizde ukde kalan bir şey kaldı mı? Yaşasaydınız ne gibi yenilikler, ne gibi adımlar atmak isterdiniz?
Zamanım yetmedi evladım. Ama hayallerim çoktu.
Eğitim reformlarını derinleştirmek isterdim. Köy enstitülerini daha da yaygınlaştırmak, bilim ve teknolojiye dayalı bir kalkınma modeli kurmak istiyordum. Fabrikalar sadece üretim değil, eğitim yuvası olacaktı. Kadınların siyasette ve yönetimde daha etkin olduğu bir Türkiye hayalim. Ve bir gün aya bakan bir Türk çocuğu ben de gidebilirim diyebilsin isterdim. Çünkü Cumhuriyet yalnızca bugün değil, yarını da kurmaktır.
Türk gençliği olarak en büyük ideallerimizden biri de sizin içinizde uhde kalan bu hedefleri yerine getirmektir. Peki atam, tüm zorluklara rağmen nasıl oldu da hiç ümidinizi kaybetmediniz? Nasıl pes etmediniz merak ediyoruz.
Çünkü ben umudu kitaplarda değil, insanımın gözlerinde gördüm evladım. Savaş alanlarında toprağa düşen her Mehmetçik bana aç yorgun ama dimdik yürüyen Anadolu kadını bana yola devam dedi. Ümidimi hiç kaybetmedim. Çünkü milletimin kalbinde ışık vardı. O ışık en karanlık gecede bile yolumu aydınlattı. Ve ben inandım ki bir millet kendine inanırsa hiçbir fırtına onu yolundan edemez.
Peki atam, özel bir soru sormak istiyorum. Hiç aşık oldunuz mu?
Aşk elbette evladım. Ben de bir insandım. Kalbim çarptı, gözlerim parladı ama benim yolum biraz farklıydı. En büyük aşkım bu milletti. Çünkü gerçek aşk uğruna fedakarlık yapabildiğin şeydir. Belki gönlümde bir yeri olanlar oldu. Ama kader bana kalbimi milyonlara bölmeyi uygun gördü. Ben bir kişiyi değil bir milleti sevdim ve bu aşk hiç bitmedi.
Bu aşk karşılıklı atam. Biz de her birimiz sizin farklı bir ayrıntınıza aşığız. Peki bugünün gençlerini gördüğünüzde neler hissederdiniz? Bize kısaca duygularınızı açıklar mısınız?
Görseydim gözlerim yaşarırdı evladım. Bilime sarılmış, özgürlüğü savunan farklılıklarıyla barışık bir gençlik. İşte hayalini kurduğum o. Onları izlerken şöyle derdim kendi kendime. Demek ki biz boşuna dövüşmedik. Demek ki nutuklar silahlar kadar iz bırakmış. Ve en çok da şu olurdu yüreğimde, emanet emin ellerde. Bir liderin bundan büyük mutluluğu olabilir mi?
Yine fazlasıyla haklısınız. Peki atam, ömrünüz boyunca sayısız karar verdiniz. Sizi en çok zorlayan karar hangisiydi? Bize nedeniyle birlikte açıklayabilir misiniz?
Hiçbir karar kolay değildi evladım. Ama beni en çok zorlayan karar hilafetin kaldırılmasıydı. Çünkü bu sadece bir yönetim sistemi meselesi değildi. Halkın inançlarına dokunmadan aklı ve bilimi rehber kılmak istedik. Ben milletimin kalbini kırmadan gözünü açmak zorundaydım. Zordu ama biliyordum ki bir millet ya kendi yolunu çizer ya da başkalarının çizdiği yolda yürür. Ben kendi yolumuzu çizmeye karar verdim ve bu karar Cumhuriyeti doğurdu.
Peki Cumhuriyeti ilan etme kararını verirken en büyük güvenceniz neydi? En çok neye güvendiniz? Bize kısaca açıklar mısınız?
Yani milletimin feraseti. Ben bu milletin gözünde özgürlüğü gördüm evladım. Her ne kadar yorgun ve yoksul olsak da kalbimiz bağımsızlıkla atıyordu.
Cumhuriyet bu hissin adıdır. Ben sadece adını koydum.
Peki atam, çok önemli bir yol gösterici ve rehber olan Nutuk'u yazarken en çok neyi gençlere anlatmak istediniz?
Nutuk bir vasiyetten fazlasıdır. O geçmişin muhasebesidir ve geleceğin pusulasıdır. Gençlere göstermek istedim ki kolay da korunmayacak. Ama doğru yolda yürüyenler için tarih her zaman arkadır.
Bugün sadece sorular sormadık. Aynı zamanda tarihle, bir liderin yüreğiyle ve kendi geleceğimizle konuştuk. Atatürk'ün bu sözleri bize sadece geçmişi değil, yarını da anlatıyor. Bu hayali röportaj aslında gerçek bir çağrıdır. Daha çok düşünmeye, daha çok çalışmaya, daha çok sevmeye. Ve biz gençler bu emaneti gururla taşıyoruz. Teşekkür ederim atam. Varlığınızla yolumuzu hep aydınlatmaya devam ediyorsunuz. Peki atam, artık röportajın sonuna gelirken en çok hangi şarkı sizi derinden etkilerdi söyler misiniz?
Beni en çok etkileyen ezgiler halkın içinden gelen türkülerdi. Zeybek havası duyduğumda göğsüm kabarırdı. Çünkü onun her adımı Anadolu'nun direnişini anlatırdı. Ama içime en çok da çalım davulları hüzünlü bir akşamda çalındığında burkardı. Hem geçmişi hatırlatırdı, hem milletimin ne kadar duygulu bir yüreği olduğunu. Çünkü türküler bizim yazılmamış tarihlerimizdir evladım.
Peki rica etsek bu türküyü bizim için seslendirir misiniz?
Memnuniyetle söylerim. Türküye geçmeden önce son olarak şunları söylemek isterim. Evlatlarım, bugün bana sorular sordunuz. Hem aklınızla hem kalbinizle konuştum. Sorgulayan ve hisseden gençlik bu bir milletin en büyük gücüdür. Ben bir ömür boyu vatanı sevdim. Toprağını değil, üzerinde yürüyen insanını sevdim. Sizleri gördükçe içim ferahlıyor. Çünkü biliyorum ki bu topraklarda aydınlık bir gelecek filizleniyor. Ve unutmayın, bir ülkeyi yükselten ne yalnızca fabrikadır, ne ordu, ne de bina. Onu yükselten fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür gençlerdir. Ve siz bu milletin umudu, yarını, en güzel türküsünüz. Benim en büyük eserim sizsiniz. Yolunuz açık olsun. Cumhuriyet size emanet.
Şam'ın davulları, Belden aşağıya aman. Mezarımı kazın bre dostlar, ben belden aşağıya. Mezarımı kazın bre dostlar, ben belden aşağıya. Koyun sularımı kazan dolunca aman, anma dedim zalime de 3 gün ara ver. Al başımdan bu sevdayı, götür yâre.